Bir zamanlar rengarenk çiçeklerin, upuzun ağaçların olduğu büyüleyici güzellikte bir bahçede bir grup meraklı ve maceracı kedi yaşarmış. Yavru kediler kendi aralarında oynamayı, şakalaşmayı, aynı anda da ağaçlara tırmanmayı çok severdi. Yine kendi aralarında kovalamaca oynadıkları bir gün upuzun bir ağaca tırmandılar. Ama o kadar yukarı tırmandılar ki aşağı baktıklarında ne kadar yüksekte olduklarını anladılar ve geri inmeye korktular. Kendilerini ağacın gövdesi ve dallarında mahsur kalmış bir şekilde buldular. Önceleri çok korkmadılar. Miyavlamaya başlayıp seslerini duyurmaya çalıştılar. Ancak maalesef ki kimse seslerini duymuyor, İnsanlar onları fark etmeden bahçeden yürüyüp geçiyorlardı. Hava gittikçe kararmaya başlamıştı. Bahçe iyice tenhalaştı. Ağacın altından kimse geçmez oldu. Anlaşılan o geceyi ağaçta mahsur kalarak geçireceklerdi. Hepsi bir dala tutundu ve geceyi birbirlerine sarılarak geçirdiler. Sabah olduğunda seslerini duyurmak için yine kuvvetlice miyavlamaya başladılar. Neyse ki tam o sırada Lili adında küçük bir kız ve annesi bahçede yürüyüş yapıyorlardı. Kedilerin yardım miyavlamalarını duydular ve hemen onlara yardım etmeleri gerektiğini düşündüler. Ağaç çok uzundu. Lili ve annesinin tırmanıp kedileri kurtarması da tehlikeliydi. O nedenle Lili'nin annesi yardım çağırmak için itfaiyeyi aradı. Lili kedilerin durumuna çok üzüldüğü için ağlamaya başladı. Ama Lili'nin annesi kızına kendisini üzmemesini, yakın zamanda itfaiyenin gelip kedileri kurtaracağını söyledi. İtfaiyeyi beklerlerken bu gizemli bahçenin arkalarından bir zürafanın onlara doğru yaklaştığını gördüler. Belli ki zürafa kedilerin miyavlamalarını duymuş, onlara yardım etmeye geliyordu. Gigi adındaki bu zürafa upuzun boynunu ağacın tepesine doğru uzattı ve teker teker yavru kedileri aşağı indirdi. Yavru kediler kurtarıldıkları için çok mutlulardı. Lili de kediler kurtarıldığı için.
Tam o sırada itfaiye geldi. Ancak kediler çoktan Zürafa Gigi tarafından kurtarılmıştı. Lili'nin annesi olanları itfaiyeye aktardı. Onlara Gigi'nin ne kadar becerikli ve cesur olduğunu, kedileri teker teker nasıl kurtardığını anlattı. Bunun üzerine baş itfaiyeci Gigi'ye bundan sonraki vakalarda onlara yardım etmesini istedi. Kendiyle gurur duyan Gigi bu görevi memnuniyetle kabul etti ve o günden sonra itfaiye ekibine dahil oldu. Lili ve annesi yavru kedileri ziyaret etmek için bahçeye her gün gelir oldular. Zürafa Gigi ise bahçedeki kurtarma işlerinin baş kahramanı oldu ve hepsi mutlu bir şekilde yaşamaya devam ettiler.